CinCin bu, yok benzeri. Üç tatlı sakızla birleşti. Vişne, şeftali, ananas. Kap cincini bak içine. Gör vahşi hayvanlar alemini. Topla resimleri gönder, albüm gelsin evine. Geç albümden iki kuponu, şansına çıkabilir Sega oyunu. Müthiş sakız CinCin, Dandy'den.
Bu kepekler çok sinir bozucu değil mi? Çözüm? Tabii ki bu değil. Gerçek çözüm Clear. Şimdi çok daha etkili. Siz de test edin.
Pepsi metal kutular şimdi kırk beş mililitre daha fazla. Aynı fiyata. Şimdi alın fazlasını bedava için.
Pepsi, yeni neslin seçimi.
Dişleriniz sağlığınızdır. Ağız ve diş sağlığınız için günde üç defa dişlerinizi fırçalayınız. Bakteri ve mikroplar dişlerin kalsiyum dengesini bozar, diş mineleri zayıflar ve dişler çürümeye başlar.
Uluslararası klinik deneylerle florür etkisi kanıtlanan Signal Plus, maksimum florür seviyesiyle zayıflayan diş minesini bile yeniden güçlendirir, diş çürümelerini önler. Signal Plus, ailenizin maksimum florürlü diş macunu.
Cumhuriyet. Kupon değil, gazete. Cumhuriyet.
Hijyenin çok önemli olduğunu biliyoruz. İşte bu nedenle yeni oksijenli su sistemli Domex Mikromatik'i geliştirdik. Bu özel sistem sadece inatçı lekeleri çıkarmakla kalmıyor, çamaşırlarınızı mikroplardan da arındırıyor. Gelin göstereyim. Lekeli çamaşırlardan birini normal deterjanla, diğerini yeni Domex Mikromatik'le yıkayalım. Bakın, kırk derecede bile Domex oksijenli su sistemi etkisini gösteriyor ve Domex Mikromatik'le lekeler çıkıyor. Diğer çamaşırda hala leke var. Yakından bakın, Domex Mikromatik normal deterjanların geride bıraktığı mikroplardan da arındırıyor. Gördünüz mü? Leke yok, mikrop yok.
Yeni Domex Mikromatik, lekeleri ve mikropları yok eder.
Dünyanın neresinde olursanız olun, artık anında hesabınıza ulaşabileceğiniz, para çekip elektronik ödemeyle alışveriş yapabileceğiniz bir kartınız var. Dünyanın en gelişmiş banka kartı. Elektron Kart. İş Bankası'ndan. Yeni bankamatik kartınız Elektron Kart, yalnızca dünyada geçerli. Şimdilik. Türkiye İş Bankası.
How, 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 how. Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Right all your feet. Boom, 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 boom.
Bakımına ayıracak zamanım olmasa bile saçlarım harika. Yeni Elseve anında onarıcı konsantreyle L'Oreal'den.
Üstelik durulamadan.
Saçlarım kuruyken veya yıkadıktan sonra kullanıyorum. Üstelik durulamıyorum. Saçlarımı anında onarıyor. Kolayca taranan saçlarım anında yumuşacık oluyor. Hem de durulamadan.
Yeni Elseve anında onarıcı konsantre L'Oreal'den.
Axe Yılbaşı Armağan Paketi. Sizden sevdiğinize.
Oh, iyilik.
Ya bulaşıklar?
Benim makinem hepsini yıkar.
Senin bulaşık makinen mi var?
İşte.
Ah!
Mintax öyle güçlü ki en zor yağları bile anında çözüyor.
Işıl ışıl tertemiz. Ben de bir bulaşık makinesi alacağım.
Güçlü yağ çözücü Mintax'lar.
Her biri sanki bulaşık makinesi.
Yeni, üstün kaliteli Mintax'ları deneyin.
Bir yerine iki çok daha iyi.
İkinci bir kadın hı?
Çok daha zevkli bir şey. Yeni Permatik. Şimdi iki bıçaklı. Tıraşım artık daha pürüzsüz ve yakın.
Bu yüzden bana daha yakınsın.
Ve kalıcı.
Sen ve yeni Permatik iki, Türksünüz ve daha harikasınız.
Üstün performans.
Harika bir duygu.
Yeni Permatik iki, çift bıçaklı. Uluslararası Permaşarp kalitesiyle.